Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Timurtaş Uçar Hoca Efendi 1944 yılında Elazığ'ın Sivrice ilçesi Uslu köyünde dünyaya geldi. Babası İstanbul'da Devlet Demiryolları Kurumu'nda vazifeli olduğundan kendisi de İstanbul'a gelerek ilkokul ve ortaokul eğitimini burada tamamlayıp İmam Hatip Lisesi'ne kaydoldu. İmam Hatip Lisesi'nde Ahmet Davutoğlu, Ömer Nasuhi Bilmen ve Mahir İz gibi hoca efendilerden ders alma imkanı buldu. Liseyi iyi bir dereceyle bitiren Hoca Efendi, muhtelif okulları kazandıysa da Yüksek İslam Enstitüsü'nü tercih etti. Mezun olduktan sonra yedek subay olarak askerlik vazifesini ifa etti ve dönüşünün ardından Diyanet İşleri Başkanlığı'nda vazifeye başladı. Malatya Vaizliği, Muş Müftü Vekilliği gibi görevlerde bulunduktan sonra İstanbul'a Müftü Başmuavinliği ve Merkez Vaizliği vazifelerine atandı. Şehzadebaşı Camii ve Eminönü Yeni Camii'nde yaptığı sohbetlerini 1979 yılına kadar sürdürdü. Vaazları büyük ilgi gören Hoca Efendi, yüce dinimiz İslam'a hizmet etmekten ve doğruları cesurca söylemekten bir an olsun geri durmadı. 1980 ihtilalinden sonra vaizlikten alınıp Beykoz Çavuşbaşı köyüne İmam Hatip olarak tayin edildi. 1990 yılında Ümraniye İmes Camii'ne tayin edildi. 1999 yılında emekliye ayrıldı. Vaazlarını emekliliğinden sonra da yurt içi ve yurt dışında sürdürdü. 2000 yılında vefat eden Hoca Efendi büyük bir kalabalığın iştirakıyla Fatih Camii'nde Mahmud Efendi Hazretlerinin kıldırdığı cenaze namazından sonra Zeytinburnu ilçesindeki eski Kozlu kabristanında defnedildi. Allahü Teala kendisinden razı olsun inşallah. Hoca Efendi'nin son satırlarıyla sözlerimizi sonlandıralım.
Okudum, okuduğumu yol yol dokudum. Gördüm, gördüğümü lif lif ördüm. Duydum, duyduğumun en güzeline uydum. Sonra demet demet topladım. Yazdım, yazdım. Okuyana, anlayana, duyana, uyana bin selam.